Biz yine kendimizi nereye attık Nilciğim? Sahile attık.
Sahile attık.
Evet. Seninle bir oyun oynayacağız.
Evet.
Az çok biliyorsun sen oyunun ne olduğunu.
Hı hı.
Oyun nasıl bir şey biliyor musun Nilciğim? Şimdi bir harf belirleyeceğim ben.
Tamam.
Sorduğum sorulara o harfle başlayan cevaplar vereceksin. Tamam mı?
Tamam.
Aa, şunun içinde mi oynasak Nil acaba?
Aklıma gelirse veririm. Yok ya, pistir bura.
Kızmazlar değil mi? Aa, vallahi oturduk. Şöyle. Oturduk. Gel bakalım. Ah. Evet. Sen oturmak istemiyor musun?
Yok.
Oturmuyorum ki, otur, bir şey olmaz.
<laughs> Olsun.
Ne olacak? Ama ben seni böyle nasıl çekeyim? Böyle mi çekeyim? Tamam.
Evet.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Ee, mesela bu soruya e, D harfiyle başlayan yanıtlar vereceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, sonra sen soracaksın. Ee, duraksayan veya sürekli aynı cevabı veren kay- şey yapıyor, kaybediyor oyunu.
Üçten fazla aynı cevabı veremiyorum.
Evet, aynen öyle. Aynı kelimeyle başlamaması gerekiyor. Bu arada Nilciğim benim şeyim bitmek üzere galiba. Aşağıda uyarı verdi pil.
Pil.
Yeni pili alıp gelelim, sonra devam ederiz. Olur mu? Oturmayan alsın pili.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
<laughs> Oturmayan gitsin alsın pili. Hadi al da gel tatlım. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Oturdun mu şimdi? Şimdi arkadaşlar tabii sahil kenarında olduğumuz için böyle mikrofon kullanıyoruz. Çünkü burada rüzgar sesi oluyor biliyorsunuz. Mikrofonumuzu da zaman zaman görüyorsunuz. Bu çok güzel bir mikrofon bu arada. Zoom daha önce de göstermiştik. Ee, görünüyor mu Nilciğim oturduğum şey?
Evet.
Bu bir ne Nilciğim? Tekne mi bu? Ne deniyor buna?
Şöyle tekne galiba.
Tekne.
Bot.
Tekneye oturduk arkadaşlar. Karada yan tarafta daha büyük var bir tane. Onu gösterir misin Nilciğim?
Ama bu pakette.
O da evet zarar görmesin diye sarılmış. Biz de burada oturduk. Şimdi oyunumuza başlayacağız. Tekrar değişelim Nilciğim. Sen mikrofonu al. Ben de onu alayım. Evet. <laughs> Bu amatörlüğümüze bayılıyorum. Evet. <laughs> Nilciğim, e, şimdi sana sorular soruyorum. Hızlı bir şekilde. E, hangi harfle cevap vereceksin? E, D. Tamam mı?
Tamam.
Nasılsın Nil?
Daha iyiyim.
E, bugün hava nasıl? Daha güzel. <laughs> Arkadaşlar aynı kelimeyle başlayan üç cevap verebilir. Bu arada doğru olmak zorunda değil. Ee, ama şey ee, yani illa Nil mesela Nil'e adın ne deseydim, Nil mesela deniz deseydi bunu doğru kabul edecektik. Yani illa doğruyu söylemek zorunda değilsin. Evet, bugün hava nasıl Nilciğim?
Denizde yüzülecek gibi değil.
<laughs> Harika harika. Nilciğim e, en çok hangi dersleri seviyorsun?
Ee, ders seviyorum.
<laughs>
Dersleri seviyorum.
Evet, böyle din kültürü aklına gelmedi mi?
Değil.
Din kültürü aklıma <laughs> gelmedi.
<laughs> Evet, peki. Ee, ileride ne olmak istiyorsun Nilciğim?
Doktor.
Dok. Oo, <laughs> burada cevap hazırmış. Arkadaşlar ne dedik? Ee, hep D ile başlayan cevapları veriyor şimdi. Ee, peki Nilciğim, hangi sporları yapmayı seviyorsun?
Ee, daha çok resim yapmayı seviyorum.
Evet, spor dedim. Spor dedim. Daha çok hangi sporları yapmayı seviyorsun dedim. Unuttun mu? Şey, anlayamadın mı?
Daha çok spordansa resim yapmayı seviyorum.
Ha, öyle mi? Anladım.
Evet.
Peki, çok güzel Nilciğim. Ee, bundan on yıl sonra ee, nasıl bir Nil göreceğiz sence?
Değişmiş mi?
<laughs> Oo, bravo vallahi iyi toparlıyorsun ha. Peki hangi şehirleri çok seversin?
Ee, Denizli.
Oo, bravo.
<laughs>
Hangi ülkeleri çok seversin?
Ee,
Bakalım aklına gelecek mi?
ee,
Bir, iki, üç.
yok.
O zaman bir hata yapmış oldum.
Ee,
Tıkanmış oldum. Sıra bana geçti. Tamam.
tamam. Hadi değişelim.
<laughs> Al bakalım. O işini al bakalım. Bir saniye.
<laughs>
Evet, ses de bu aralar kötü olmuş olabilir. Ee, netleme iyi mi Nilciğim? Güzel görünüyor muyum?
Hı hı.
Tamam. Evet. Şimdi bir harf belirle ve sorularını sor bakalım.
Ee, F olsun.
F. Tamam.
Ee, hangi
on tane soru soracağız, tamam mı? Soru sordukça ben elimi kaldıracağım. Evet.
hangi markayı daha çok seviyorsun?
Fatsa'daki markaları. <laughs>
Başladı yine Fatsa. Ee, hangi, hangi boyayı daha çok seviyorsun?
Ben Fatsa'yı çok kullanıyorum Nilciğim.
Rengi, boya rengi.
Ee, filli boyaları, filli boyanın renklerini seviyorum. Reklam da yaptık bu arada.
Peki, peki daha çok hangi ili seviyorsun?
Ee, Fatsa'nın ilçesi olduğu ili çok seviyorum. <laughs>
Fatsa'nın ilçesi mi var?
Fatsa'nın ilçesi olduğu ili, yani Ordu'yu seviyorum demek istedim.
He, tamam.
Evet.
<laughs> Şey, peki ha, kaç katlı evi daha çok seviyorsun?
Five katlı. <laughs> Dördüncü soru oldu.
Peki deniz mi havuz mu?
Ee, fazla düşünmeden karar veriyorum, Deniz. <laughs> İlk beşi bitirdim.
<laughs>
Evet.
Peki video çekmeyi seviyor musun?
Fincanın üstünde çekersem seviyorum.
Gostil ailesine abone olsunlar mı?
<laughs> Fevkaladenin fevkinde olsunlar.
Peki ee, çimde mi yürümeyi daha çok seviyorsun, kumda mı?
<laughs> Burada soru sormak da zor. Nasıl?
Çimde mi yürümeyi daha çok seviyorsun, kumda mı?
E, fal baktırdım, çimde yürüsem daha iyi olurmuş. <laughs> Kaldı iki soru arkadaşlar.
Peki e, sakal sa- sakalını kesmek ister misin? Sıfıra vurmak.
Fi tarihinde keserim. Fi tarihi çok önceden demek Nilciğim. Başka bir cevap mı vereyim?
Tamam.
O bilinmez mi acaba? Ee, Fasulye ayıklarken keserim. <laughs>
<laughs> Ee, peki son soru. Hangi rakamı daha çok seviyorsun?
Ee, tabii ki ee, five. Five. Five mıydı kızım? Five mıydı? Nasıl telaffuz ediliyor?
Five.
Five. Five beş miydi?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on soruya on cevap verdim.
Bay Gostil ama sonuncuya cevap veremedin.
Five dedim ya.
Tabii ki de five dedin.
Yo canım, five dedim ya. Hazır da başka bir şey düşünmeye çalıştım. Aynı cevap olmasın diye.
Tamam.
Nilcim, bir şey daha yapalım istiyorum.
Four da vardı.
Bir şey daha yapalım diyorum. Üç cevaplık bu, tamam mı? Şimdi burada çok enteresan bir durum olacak.
Tamam.
Sen bana bir soru soracaksın, tamam mı?
Hı hı.
Ve harf söyleyeceksin.
Tamam.
Ee, ben o harfle cevap vereceğim. Benim sana sorduğum soruyu benim söylediğim kelimenin son harfiyle cevaplayacaksın.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Şimdi bir harf seç.
Ee, yumuşak <laughs>
Oyunu biraz daha zorlaştırdık arkadaşlar. Ee, evet, K.
K.
Şimdi bana K ile başlayan bir soru soracak Nil. Ben mesela Kadir diye cevap verdim soruya. Son harfi ne? R.
R.
Benim sorduğum soruya Nil R ile cevap verecek.
Peki Bay Gostil, cümleyle cevap verirsen cümlenin son.
Evet, cümlenin son harfi olacak. Evet, illa kelime olmak zorunda değil. Evet. Hangi harfi seçmiştin Nil?
K.
K'yi. Sor bakalım.
Kastamonu'yu seviyor musun?
Kesinlikle. Oh, az kalsın. <laughs> Kesinlikle seviyorum.
Peki.
Bir dakika. Şimdi ben soru soracağım. Kesinlikle seviyorum. Ben soruyorum şimdi.
Hı hı.
Yani son harfi ne bunun?
M.
M. Tamam.
Hayır, ben soruyorum.
Ee, şimdi ben soracağım, sen M ile cevap vereceksin.
Hı hı.
Senin verdiğin cevaba öyle o şekilde gideceğiz.
Tamam.
Evet. Peki hangi rengi daha çok seviyorsun? Bu kolay oldu ya.
Ee, hangi rengi daha çok seviyorum?
Evet.
Ee, Mısır'daki kumların rengini seviyorum.
<laughs> Tamam, çok güzel. Ee, aslında mavi vardı, aklına gelmedi mi?
Yok.
<laughs> Seninki de M oldu en sonda.
<laughs> M oldu.
Evet. Sor bakalım sorunu.
Ee, hangi araba markasını, hangi araba markasını daha çok seviyorum?
Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Ha? Maserati.
Maserati.
Öyle bir araba markası var sanki arkadaşlar.
Tamam.
Binemesek de orada bir araba var. Uzaktan <laughs> gitmesek de görmesek de o araba bizim arabamız. Peki e, soru ben soruyorum. İyi ile cevap veriyorsun.
Hı hı.
E, bu video sence kaç izlenir?
Ee, iyi izlenir.
<laughs> Harikaydı. Peki son soru sor, videoyu kapatalım sonra.
İzlen R ile cevap veriyorsun.
Evet, evet, evet.
Ee, hangi hava durumunu daha çok seviyorsun?
Rahat olanları diyelim.
Woohoo!
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir oyun e, çektik. Bütün oyunları oynamak için arkadaşlar şey yok. E, bir oyuncağa ihtiyacımız yok. Böyle kendinizde oyunlar üretebilir. Çok eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz. Deniz kenarına geldiniz diyelim ki, burada oynayabilirsiniz. Arabada yolculuk yapıyorsunuz, burada oynayabilirsiniz. Böyle dar alanlarda, oyuncak götüremeyeceğiniz alanlarda da bu oyunlar oynanabilir. Nilciğim şöyle etrafı bir yavaşça turla, sonra gel ben de bitir bakalım hadi.
Şöyle film var mı?
Yavaşça, netlik bozulmasın. Çıkıyor musun? Tamam, o zaman ben de çıkayım. Şöyle beni Nilciğim. <laughs> Şöyle beni çek şeyde. Titanic pozu vereyim. Gerçi şurada vermem lazım Titanic pozunu ama. Hoppa. Evet arkadaşlar, Gostil ailesini takip etmeyi... Kız beni niye çekmiyor? Ya da ben... Dur sen şey yap. Kapat istersen. Al Nilciğim bunu. Evet. Ne olacak Nilciğim?
Gostil ailesine abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.